Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel, DW Haber'e hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı adayları Kemal Kılıçdaroğlu ile Muharrem İnce arasında çekil teklifi yapıldı, polemiği yaşanıyor. Kılıçdaroğlu İnce ile görüşmesi için kurmaylarını görevlendirirken İnce'nin teklifleri kabul etmediği kaydedildi. Gelişmelerin perde arkasına bakacağız ilk dakikalarımızda. Diğer başlıklarımız da şöyle. Siyasi parti temsilcileri 14 Mayıs'ta verilecek tek bir oyun bile çok önemli olduğunun altını çiziyor ve seçmeni sandığa davet ediyor. Bu şartlar altında nüfusu 2000'li yıllardan beri hızla artan cezaevlerinde verilecek oylar da büyük önem kazanıyor. Peki cezaevlerindeki tutuklu ve hükümlüler oylarını nasıl kullanacak? Kadına yönelik şiddetin bir türlü önlenememesinin en önemli nedeni cezasızlık politikası olarak gösteriliyor. Diyarbakır'da yaşanan son bir olay tam da bu politikaya bir örnek. Elektronik kelepçeli ve hakkında uzaklaştırma kararı bulunan bir erkek koruma altındaki eşini sokak ortasında öldürmek istedi. Üstelik şüpheli hakkında 37 gündür bir işlem yapılmadı. Karabük'te ölen Gabonlu öğrenci Cena Dina Iboanga ile ilgili yeni iddialar gündemde. Ortaya çıkan son görüntüler ölümüyle ilgili şüpheleri yoğunlaştırırken genç kızın ailesiyle yaptığı son telefon görüşmelerinde ve mesajlaşmalarında iki postane çalışanının kendisini taciz ettiğini söylediği belirtiliyor. Cumhurbaşkanı adayları Kılıçdaroğlu ile İnce arasında çekil teklifi yapıldı, polemiği yaşanıyor. Kılıçdaroğlu İnce ile görüşmesi için kurmaylarını görevlendirirken İnce'nin teklifleri kabul etmediği kaydedildi. Peki İnce hala adaylıktan çekilebilir mi? Aracılara göre bu hala söz konusu olabilir.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, güle güle.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Habertürk Televizyonu'nda katıldığı yayında adaylıktan çekilip çekilmeyeceği uzun süre tartışma konusu olan Muharrem İnce'ye aracılar vasıtasıyla bir teklif yapıldığını açıkladı.
Orada değil ama teklif yapıldı.
Ne açabilir miyiz?
Yok, ben ayrıntıya girmek istemem.
Açamayız.
Teklif yapıldı.
Yani 14 Mayıs sonrasına dair bir teklif mi?
Öncesi.
Öncesi. Hayır.
Öncesi, affedersin ya. Öncesi de sonrası da dahil olmak üzere yani işin özeti tabii teklif yapıldı.
Bir teklif yapıldı ama üzerinde uzlaşılamadı.
Evet yani böyle.
Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamaların ardından Muharrem İnce sosyal medyadan yaptığı açıklamada kendisi tarafından bana ittifakla ilgili hiçbir teklif yapılmamıştır. Kendisiyle tüm iletişim kanallarımız açık olmasına rağmen bu konuda hiçbir görüşmemiz olmamıştır yanıtını verdi.
Karşılıklı açıklamalar üzerine teklif var mı yok mu soruları sorulmaya başlanırken Kılıçdaroğlu ile İnce arasındaki aracı isimlerin CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay ve Fikri Sağlar olduğu ortaya çıktı. Engin Altay yıllarca İnce ile yakın çalışan isimler arasında yer alıyor. DW Haber'in edindiği bilgiye göre Engin Altay, Kılıçdaroğlu İnce görüşmesinin gerçekleştiği 29 Mart akşamı ve ertesi gün Memleket Partisi lideriyle bir araya geldi. İnce'ye milletvekili listelerinde Memleket Partililere yer vermek, seçimlerde birlikte çalışmak gibi teklifler iletildi. Kılıçdaroğlu'nun İnce'den hangi isimleri milletvekili adayı olarak önereceğini iletmesini istediği kaydedildi. İnce'nin ise bu konuda tartışmaya kapalı olduğu ve önereceği isimlerin kabul edilmesini istediği öğrenildi. Teklife dair görüşmeler tıkanınca İnce 30 Mart'ta adaylıktan çekilmedi ve resmen aday oldu. İnce'nin resmen aday olması ve oy pusulasındaki yerinin de belli olmasının ardından 3 Nisan'da Kılıçdaroğlu'nun bilgisi dahilinde CHP Parti Meclisi üyesi Fikri Sağlar İnce ile görüştü. Sağlar sosyal medya hesabından bu görüşmenin olumlu sonuçlanmadığını açıkladı. İnce'nin görüşme öncesi teklif geleceğini bildiği için ve adaylığının da resmen kesinleşmesi nedeniyle Fikri Sağlar'la görüşmesinde artık ben resmen aday oldum, teklife gerek yok, geç kalındı mesajı verdiği öğrenildi. DW Haber'e konuşan Fikri Sağlar, kaç milletvekili teklifi yapıldı sorusuna genel başkanlar gerekli açıklamayı yapar yanıtını vererek şu değerlendirmede bulundu.
Muharrem İnce, partimi kuralı 2 yıl oldu. Milli Yol Partisi'ne dahi gidildi, buraya gelinmedi. 113 bin imza topladım. Hem bu imzalara hem de partime saygı göstermek zorundayım, dedi. Benim hala umudum var. Son dakikada değişiklikler olabilir diye düşünüyorum.
Peki İnce cephesindeki beklenti ne? Memleket Partisi kaynaklarına göre Muharrem İnce kendisine yönelik CHP'de 3 vekillik verip ikna ederiz şeklinde bir algı olduğunu düşünüyor. Memleket Partisi'nde masadan olumlu bir sonuç çıkması için gel yanımızda dur mesajı yerine gel beraber yapalım mesajı verilmesi gerektiği konuşuluyor.
14 Mayıs'taki seçimler için siyasi parti temsilcileri verilecek tek bir oyun bile çok önemli olduğunun altını çiziyor ve seçmeni sandığa davet ediyor. İşte bu nedenle nüfusu 2000'li yıllardan beri hızla artan cezaevlerinde verilecek oylarda büyük önem kazanıyor. Peki cezaevlerindeki tutuklu ve hükümlüler oylarını nasıl kullanacak? Kritik seçim sürecinde bu soruyu uzmanlara yönelttik.
Türkiye hızla 14 Mayıs'ta düzenlenecek seçimlere yaklaşırken cezaevlerindeki mahpusların nasıl oy kullanacağı tartışması da gündeme geldi. Yüksek Seçim Kurulu'nun bu konuyla ilgili kararı birkaç hafta önce resmi gazetede yayımlandı. Karara göre kısıtlı suçlardan dolayı cezaevlerinde bulunan hükümlüler oy kullanamayacak. Tutuklular, hükümsüzler yani cezası henüz onanarak kesinleşmemiş kişilerle taksirli yani kasıt olmaksızın ihmalden kaynaklanan fiillerden dolayı ceza alan hükümlüler 14 Mayıs'ta gerçekleşecek seçimlerde oy kullanabilecek.
YSK ayrıca tutuklular ve taksirli suçlardan hükümlü olan kişilerin cezaevlerinin bulunduğu seçim çevrelerinde oy kullanabileceklerini de açıkladı.
Türkiye'de kaç kişinin taksirli suçlardan hüküm giydiğine dair bizim elimizde maalesef bir istatistik yok. O yüzden sadece yaklaşık olarak 41.614 tutuklu son açıklanan sayı, bu mahpusların oy kullanabileceklerini biliyoruz. Tabii onların da 2 Nisan'a kadar bulundukları kurumlardaki tutuklu oy listesine kayıt yaptırmak için dilekçe vermiş olmaları gibi bazı prosedürleri yerine getirdikleri takdirde.
Peki özellikle 14 Mayıs seçimleriyle ilgili tutuklu seçmen listeleri oluşturulurken herhangi bir olumsuzluk göze çarptı mı?
Ama bizim bugüne kadarki tecrübelerimizde doğrudan bir şekilde seçim hakkının ertelendiğini, dilekçe verdiği halde seçimde oy kullanamadığını ya da ne bileyim seçim esnasında bir sorun yaşadığını söyleyen bir başvuru almadık.
Türkiye'de hapishane nüfusu yıllar içinde büyük artış gösterdi. Bu durum cezaevlerine verilen oyları nasıl etkiledi? Sorunun cevabını ceza infaz sistemi üzerine çalışmalarıyla tanınan Altınbaş Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi Arda İbikoğlu veriyor.
2005'ten günümüze Türkiye'deki hapis nüfusu 7 kat arttı. 2000'den günümüze diyeyim. Yani her 100 bin kişiden 380 civarında kişi hapishanede. Bu 2000'de 2005'te 50, 60, 70 civarındaydı. Bunu neden söylüyorum? Bu kadar kişi hapisteyse ve bu kişiler oy kullanamayacaklarsa çok artan oranda kişi oy kullanamıyor ve dolayısıyla bu kişilerin kimlikleri önem kazanıyor.
Kısacası bir cezaevine tutuklu ve hükümlü olarak bulunan kişilerin hangi etnik gruptan geldiği ya da hangi sosyoekonomik sınıflara mensup olduğu verilen oyların yönünü ve sayısını da belirliyor. Zira hapishanedekilerin sınıfsal ve etnik mensubiyetleri de cezaevlerindeki seçim sonuçlarında önemli bir etken olarak ortaya çıkıyor.
Geçen ay en az 23 kadının erkekler tarafından öldürüldüğü Türkiye'de kadına yönelik şiddet hız kesmeden devam ediyor. Hukukçular ve hak savunucularına göre kadına yönelik şiddetin bir türlü önlenememesinin en önemli nedeni cezasızlık politikası. Sırada işte tam da bu cezasızlık politikasına örnek olabilecek bir olay var. Elektronik kelepçeli ve hakkında uzaklaştırma kararı bulunan bir erkek <coughs> koruma altındaki eşini sokak ortasında bıçaklayarak yaraladı. Üstelik şüpheli hakkında 37 gündür bir işlem yapılmadı. Şiddetin mağduru kadın DW Haber'e konuştu.
Korkuyorum yani, benim ölmemi bekliyorlar aramasının emri çıkması için.
Yani araması yok. Dışarıda elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Yani kendisi şu anda bir aydır, hatta 40 gündür dışarıda geziyor. Elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Bense hapis gibi içeride saklanıyorum korkudan. Dışarı çıkamıyorum.
M.A. geçen ay Diyarbakır'da çalıştığı fabrikanın önünde eşinin bıçaklı saldırısına uğradı. Üstelik hakkında koruma kararı vardı ve saldırgan eşin ayağına elektronik kelepçe takılmıştı.
Darbesini beklemiyordum ama 7 yıldır şiddetini de görüyordum. Ondan sonra işe doğru giderken arkamdan darbe vurmasıyla önce başıma darbe vurdu, ondan sonra bıçaklı saldırıya uğradım. İşte yüzüme, boynuma, boğazıma, bileğime, her tarafıma bıçakla saldırıya uğradım.
Sağlık görevlilerinin olayı resmi makamlara bildirmesine rağmen 37 gündür şüpheli eş hakkında ne gözaltı kararı verildi ne ifadesine başvuruldu. Hukukçular normal koşullarda ayağında elektronik kelepçe bulunan şüpheli mağdura yaklaştığında yetkililerin alarma geçmesi gerektiğini hatırlatıyor.
Normalde elektronik kelepçe ile ilgili bütün uyarıları müvekkile yapıyorlar ilgili kurumlar. Fakat o gün elektronik kelepçe arızalı ya da şüpheli tarafından etkisiz hale getiriliyor. Fakat bu bilgi müvekkile verilmiyor. Hiçbir şekilde iletişime geçilmediği için müvekkil de o gün normal hayat yaşamına devam ederken şüpheli bunu yakalıyor ve bıçaklıyor.
Mağdur kadın şüphelinin ailesi ve akrabaları tarafından sürekli tehdit edildiğini söylüyor.
Koruma kararı varken, elektronik kelepçe takılıyken bana bu hali yaptıysa dışarıda arama emri çıkmadan eline kolunu sallaya sallaya her türlü şekli her şeyi yapar. Elektronik kelepçe takılı olduğu halde bu hali yapan dışarıda 40 gündür arama emri çıkmayan beni zaten öldürür. Öldürdükten sonra mı acaba arama emrini çıkaracaklar?
Mağdura karşı işlenen suçun kasten öldürmeye teşebbüs olduğunu ve şüphelinin derhal tutuklanması gerektiğini belirten avukatlar aradan geçen 37 güne rağmen güvenlik güçlerinin hazırladığı dosyanın bile savcılığa ulaşmadığına dikkat çekiyor. Bu nedenle olayda ihmali bulunan kamu görevlileri hakkında suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyorlar.
Karabük'te ölen Gabonlu öğrenci Cina Dina Ibuanga ile ilgili yeni iddialar gündemde. Gabonlu öğrencinin ortaya çıkan son görüntüleri ölümüyle ilgili şüpheleri yoğunlaştırırken genç kızın ailesiyle yaptığı son telefon görüşmelerinde ve mesajlaşmalarında iki postane çalışanının kendisini taciz ettiğini söylediği belirtiliyor. İşte ayrıntılar.
Evinin bulunduğu sokakta geç saatlerde çıplak ayakla koşuyor. Karabük'te Filyos çayında cansız bedeni bulunan Gabonlu üniversite öğrencisi Jena Dina Bongo'nun son görüntüleri bunlardı. 17 yaşındaki Dina'nın ölümüyle ilgili şüpheler devam ederken ailesiyle yaptığı son telefon görüşmelerinde ve mesajlaşmalarında iki postane çalışanının kendisini taciz ettiğini söylediği belirtildi. Ailesinin kızlarıyla ilgili gelişmeleri takip etmelerine yardımcı olan Fransa'daki yakını Zeng Stefan, Dina'nın ülkesine gönderdiği ancak yerine ulaşmayan bir paketle ilgili postaneye başvurduğunu anlattı. Dina'nın burada postane çalışanlarıyla tartıştığı belirtiliyor. İddiaya göre sorunu çözebileceğini belirten bir postane çalışanı Dina'nın telefon numarasını aldı ve daha sonra genç kıza mesajlar göndermeye başladı.
Aynı gün yazdığı mesajlarda sorununu çözme karşılığında kendisine cinsel ilişki teklifinde bulunuyor. Dina annesine gönderdiği mesajlarda bu durumu anlatıyor ve ikiden fazla çalışanın bu teklifi yaptığını söylüyor.
Aktarılana göre Dina bu teklifleri reddediyor. Ancak o gün postanede yaşanan gerilimden dolayı özür dilemek için kaybolduğu gün olan 25 Mart Cumartesi postane çalışanlarından biriyle buluşuyor. Akşam saatlerinde ise bir evde arkadaşlarıyla yemekte bir araya geliyor. Saat 23 sıralarında şarj aleti almak için alt katta oturan arkadaşının evine gideceğini söyleyen Dina'dan bir daha haber alınamadı. İddiaya göre üniversite öğrencisi o akşam yaptığı son telefon görüşmesinde Karabük'ten ayrılmak için annesinden izin istedi. Bu arada Dina'nın ölümüyle ilgili soruşturma kapsamında adliyeye sevk edilen 8 kişinin tamamı serbest bırakıldı. Savcılık olayla ilgili ilk açıklamasında ölümün suda boğulma sonucu gerçekleştiğini açıklasa da bu tespitin ölü muayene ve otopsi tutanağında yer almadığı ortaya çıkmıştı. Soruşturmayı sürdüren polis ekipleri Dina'nın bir otomobille ormana götürüldüğü ihtimali üzerinde dururken genç kızın kıyafetleri ve telefon kriminal incelemeye alındı.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Gündemi DW Türkçe'nin internet sitesi ve sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Almanya'da yarından itibaren Paskalya tatili. Bu nedenle karşınızda olacağız.